Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesinde faaliyet gösteren Şehit Fatih Gök İlkokulu, öğrenci ve velilerinin öncülüğünde duygusal bir yardım kampanyasına ev sahipliği yapıyor. Sınıf öğretmeni Pınar Uyunmaz'ın liderliğinde başlatılan sosyal proje kapsamında, veliler evde ördükleri kışlık bereleri ve atkıları ihtiyaç sahibi köy okullarındaki çocuklara göndermeyi amaçlıyor. Bu özverili projede yer alan okul yönetimi, öğretmenler ve veliler sadece kışlık giyim yardımıyla kalmayıp, ilerleyen dönemlerde oyuncak ve kıyafet yardımları gibi faaliyetlere devam etmeyi planlıyor.
Velilerimizle ana sınıfımız olarak bir etkinlik hazırladık. Bu etkinliğimizde el emeği göz nuru olan atkı berelerimizi velilerimiz ve sağ olsun öğretmen arkadaşlarımız hep birlikte hazırladılar. Bunları ihtiyacı olan bir okulumuza destek olmak için hazırladık ve e, en kısa zamanda da ellerine ulaştıracağız.
Amacımız zaten biz bir deprem bölgesinde çok zor bir, yani ki Allah'ın kimseye yaşatmasın dediğimiz bir olay yaşadık. Amaçlarımız daha çok böyle köy okuluna, ihtiyaç sahibi okullara, e, biz şehir merkezinde olduğumuz için amacımız paylaşmak. Bizde olanlar onda da olsun istiyoruz. Gerekirse oyuncak yardımında bulunacağız, kıyafet yardımında bulunacağız. Bu yardımlarımız devam edecek inşallah.
Okulun öğrencileri ve velilerinde görülen bu güçlü dayanışma, köy okullarına yapılan bu tür yardımların önemini bir kez daha gözler önüne seriyor.